Herkese merhabalar. Geçen gün söylediğimiz gibi bu bölümde Zustand'da <clears throat> state yönetimi yapacağız yine. Ama geçen sefer e, bildiğimiz gibi bunu local storage'de tutmuştuk. Zustand'ı kurmuştuk. E, geçici bir state oluşturmuştuk. Bu state sayfayı yenilediğimizde sıfırlanıyordu. Daha sonra buna local storage ekleyip e, state'imizi, değerlerimizi local storage'de tutmuştuk. Böylece sayfa yenilendiğinde, mesela şunu on bir yaptık. Gittik, sayfayı yeniledik. State'imiz hala kaldığı yerden devam ediyor. Tekrar yenileyelim. Gördüğünüz gibi tekrar counter yedi olarak gösteriyor. Ee, Zustand'ın zaten faydalarından, bize nasıl kolaylık getirdiğinden, e, React'ın içindeki useState hook'unun üstüne neler kattığından, e, bizim işimizi nasıl kolaylaştırdığından bahsetmiştik. Daha sonra da local storage'de saklayan e, state'imizi bir storage yapmıştık, store yapmıştık. Zustand store yapmıştık. Bu videoda dedik ki biz bu counter'ı counter'ı buraya alacağız, adres satırını alacağız. Bu adresi alıp da bir arkadaşımıza paylaştığımızda ya da bir yerde sosyal medyada orada burada paylaştığımızda state'imiz kaldığı yerden devam edecek. Bunu beş olarak aldık U R L'yi. Birine paylaştık. Paylaştığımız arkadaş da bunu yine e, beş olarak, counter beş olarak görüp buradan isterse arttıracak, isterse azaltacak. Şimdi bunu nasıl yapabiliriz? Gördüğünüz gibi her şey aynı. Biraz şurada page'de bir düzenlemeye gittim. Biraz daha eli yüzü düzgün görünsün diye. Böyle basit bir tasarım yaptım. Ee, ne yapmıştık? Count değerimizi almıştık. Increment fonksiyonumuzu almıştık. Decrement fonksiyonumuzu almıştık. Bunları butonların on click eventlerine yazmıştık. Gördüğünüz gibi store dosyamız bu. counterstore nokta T S isimli bir dosya oluşturduk utilities'in içinde. Bunun içinde <clears throat> interface'imizi oluşturduk. Interface'imizin içinde olması gereken istediğimiz state'imizde e, alanları oluşturmuştuk diyebiliriz. Count'umuz var. Set ettiğimiz, increment decrement yaptığımız increment adında bir e, fonksiyonumuz var. Parametre almıyor ve void dönüyor. İkisi de decrementimiz ve incrementimiz. Incrementimizi tanımlamıştık. Bir user use counter store diye bir hook tanımladık. Bunu export ettik. Zustand'ın içinden import ettiğimiz create fonksiyonuyla interface'imize tip olarak verip e, burada Persist kullandık. Bir de middleware, zustand middleware paketinin içinden persist fonksiyonumuzu aldık. Bunun için de count'umuzun initial state'ini verdik. Increment'imiz ne yapıyor onu tanımladık. Fonksiyonumuzu tanımladık. Decrement ne yapıyor bunu tanımladık. Dedik ki işte e, bir arttırsın, bir azalsın. Count'umuzu set etsin bunu. Sonra da bunu persist yapabilmemiz için local storage'de hangi isimle bunu tutacağını belirlememiz için bir name değişkeni verdik. E, name parametresi verdik. Name'imize de e, counter store ismini verdik. Açıp e, sağ tıkla incele dediğimizde local storage'e baktığımızda counter store adında bir key'imiz var ve bunu kullanıyor bizim e, datamızı saklamak için. Şimdi adres satırında bunu saklamak için bir hash storage oluşturacağız. Bunun tipi state storage olacak. Bunu da yine burada gördüğünüz gibi e, Zustand middleware'den import edecek. Hemen tanımlamaya geçelim. Şunu biraz şekillendirelim. Burada bizden get item ve set item olarak ve remove item olarak üç tane fonksiyon tanımlamamızı istiyor. Hemen tanımlayalım. <clears throat> Get item bir değeri almasını sağlıyor. Bunu buraya name parametre, parametresini verelim. Şimdi diyeceğiz ki constant search params eşittir new e, Copilot bizim yerimize tamamlıyor zaten. İlk satırımızı açıklayalım. Bunu diğer üç fonksiyonda da kullanacağız. E, search params'ı bu fonksiyonla alıyoruz. Location nokta hash olarak e, alıyoruz. Bunun içinde bir arama yapacağız. Bunun içine bir değeri set edeceğiz veya get edeceğiz. E, get yapacağız. Bir değeri alacağız. Slice bir dememin sebebi baştaki hashtag işaretini oradan kaldırmak. Bir hash olduğu için başında bir hashtag var. Biz bunu kaldıracağız. Sonra diyeceğiz ki value'muz search params nokta get name. Yani name'imiz burada gördüğünüz counter store adını verdiğimiz e, name parametresini Zustand alıyor, e, U R L'de kullanıyor. Kullandırıyoruz, kullandıracağız. Get item'ımızı bu şekilde yapıyoruz ama burada yoksa bir önlem alıyoruz. Boş olarak dönüyoruz. Yani varsa counter store adında adres satırımızda bir hash varsa onu alıyor. Yoksa diyor ki boş döndür. Sonra ne yapıyoruz? Bunu return json nokta parse value olarak e, veriyoruz. Şimdi gelelim Diğer fonksiyonumuza. Bu diğer fonksiyonumuz set item. Bunda da yine iki parametre alıyor. Otomatikman onu da tanımladı. İki parametrenin birini yine name. Name'imiz counter store. E, value'umuz da bizim aslında state e, value'umuz. Yani e, local storage'de gördüğümüz değerin aynısını bu sefer alıyor. Bizim U R L'imizde e, set ediyor. Yine dediğim gibi fonksiyon tekrar bu satırı yine burada kullanıyoruz. Bizim e, adres satırımızdan şurada oluşacak hash'i alıyor. Geliyor, burada başındaki hashtag işaretini kaldırıyor. Ve search params adında bir değişkene atıyor. Sonra da search params nokta set diyoruz. Ee, hiç şöyle bir e, değer oluşturuyoruz. Yani counter store. Counter store buraya set ediyoruz. Değer olarak da bizim state'imizin string hali, yani JSON stringify kullanarak state'imizi bir string haline getiriyoruz. Bunu da name e, olarak birazdan göreceğiniz gibi counter store eşittir e, value olarak saklıyor. Sonra diyoruz ki windows location nokta hash eşittir search params nokta to string. Search params'ın üstünde burada bir e, değiştirme yapmıştık. E, JSON olarak stringify e, olarak string olarak value'umuzu name'e set ettik. Daha sonra diyoruz ki adres satırını değiştir. Hash'i e, hash değerini bu yeni set ettiğimiz search params'a e, at, at bu search params'ın string halini Windows location hash olarak ver. Bu fonksiyonumuz bu kadar. Herhangi bir değer dönmüyoruz. Bir de remove item kullanmamız gerekiyor. Bunu da şu şekilde tamamlıyor. Yine name'i bilmemiz gerekiyor. Yine search params'ı e, adres satırından alıyoruz, hash'inden. Daha sonra search params'tan burada set ettiğimiz gibi burada da o set ettiğimiz değeri, counter store değerini e, adres satırından siliyoruz. Sonra da diyoruz ki yine e, adres satırını güncelle, e, hash'ini şu sildiğimiz halde, yani içinde counter store olmadan halini string'e çevir ve hash'e ver. Aslında bütün hash storage fonksiyonumuz bu kadar. Yani şu üç fonksiyonda da var. Implement etmemiz gereken, override etmemiz gereken üç tane fonksiyon var. Daha sonra burada e, get yaptığımız için, adres satırından veri aldığımız için bir değişken kullanıyoruz. Değişkene bunu atıyoruz. Bu ikisinde birinde set, birinde delete yapıyoruz. E, bunların da ama üçüncü satırları aynı. Aslında burada değişik olarak yazmamız gereken bir, iki, üç, dört satır kod var.
Daha sonra bizim bunu use counter store hook'umuza bir şekilde vermemiz gerekiyor. Ne yapmıştık? Zaten persist diye bir fonksiyonumuz vardı. Persist bizden iki tane parametre alıyor. Birincisi bir fonksiyon. State'lerimizin e, initial state'lere verebileceğimiz, e, tanımlayabileceğimiz, işte fonksiyonlarımızı tanımlayabileceğimiz, state'teki değişkenlerimizi tanımlayabileceğimiz e, birinci parametre, bir fonksiyon olarak bunu veriyorduk. İkinci parametremiz de bunu hangi isimle tutmak istediğimizi söylüyorduk. İsmini dedik ki counter store olarak tut. <coughs> Şimdi bu doğal olarak local storage'ı tutarken bizden bir şey istemiyor. İkinci parametre istemiyor. Ama e, U R L'de tutacağımız için bunu diyoruz ki senin storage'in artık create <coughs> JSON storage diyoruz. Burada bir parametre olarak bir fonksiyon e, değişken parametre olarak bizden istediği bir get storage fonksiyonu vermemiz gerekiyor. Yani bu storage'i alabileceği bir fonksiyon vermemiz gerekiyor. Bu fonksiyonu şöyle hash storage deyip geçiyoruz. Store dosyamızda yapmamız gereken ekstra işlemler bu kadar. Biraz uzun gibi gözükebiliyor ama dediğim gibi bu fonksiyonda zaten dört satır değişik kod yazıyorsunuz. Bunlar gördüğünüz gibi aynı. Şu birinci satırların hepsi aynı. Sadece şu iki satır, şu kısımlar değişiyor. Ne yaptık? Ek olarak gördüğünüz gibi create JSON storage'i import ettik. State storage'imizi import ettik. Persist zaten persist'imiz zaten vardı bir önceki örnekten. Bunların hepsini zustand slash middleware paketinden import ettik. Interface'imizi oluşturduk. Daha sonra hash storage adında bir değişken oluşturduk. Bunun tipini de dedik ki state storage. Bunun içinde üç tane gördüğünüz gibi fonksiyon oluşturduk. Birincisi getItem fonksiyonu. Bu şu işe yarıyor. Bizim istediğimiz yerden e, gidip bizim state'imizi almamıza yarıyor. Bu state'i de e, Zustand'in içindeki persist fonksiyonuna geri döndürmeye yarıyor. SetItem bu değeri set etmemize yarıyor. Yani e, state'te kullandığımız değeri biz U R L'ye yerleştiriyoruz. Adres satırına yerleştiriyoruz. Şurada gördüğünüz gibi bunu alıp string haline getirip gidiyor bunu e, windows nokta location nokta hash e, ile e, adres satırına atıyor.
Daha sonra remove item'ımız var. Bu da bu verdiğimiz, burada gördüğünüz counter storage ismini alıyor. Adres satırından bunu çekiyor. Sonra da bunu siliyor ve adres satırını değiştiriyor. Yani bir temizlik yapıyor adreste diyebiliriz. Başka e, herhangi hiçbir şeyimiz yok zorlaştıracak işi. Daha sonra ek olarak storage parametresini veriyoruz. Create JSON storage fonksiyonu kullanıp e, ilk parametresine bir fonksiyon, bu fonksiyonun içinde de hash storage'imizi dönüyoruz. Başka yapmamız gereken hiçbir şey yok. Bütün fonksiyonumuz aslında burada. Bizim ana use counter storage store'umuz var. Ee, ana hook'umuzun içinde tek yapmamız gereken e, şu store değerini buraya eklemek oluyor. Ekstradan herhangi bir işlem, burada bir değişiklik yapmıyoruz. Sayfamıza geliyoruz. Sayfamızda zaten gördüğümüz gibi her şey bir önceki örnekten e, biraz şekil olarak farklı ama her şey aynı. İşte bu şekilde sayfamızı yenileyelim. Counter'ımız sıfır. Bunu değiştirdiğimiz zaman adres satırındaki değişikliği görüyorsunuz. Gidiyor, bunu adres satırını alıyor. Hatta şurada görebilirsiniz. Değiştiriyor. Şimdi bunu alalım. Gizli bir pencere açalım. Buradan sayfamızı açtığımız an counter'ımızı on dört olarak görüyoruz. Sonra bunu düşürelim. beşe düşürdük. Şimdi bu adresimizi alalım. Ana penceremizde buraya yapıştıralım. Gördüğünüz gibi counter yine burada beş oldu. Buradan ben tekrar bunu değiştirmeye devam edebiliyorum. Increment veya decrement yapabiliyorum. Yine e, yaptığım değişikliği bir sosyal medyada ya da işte WhatsApp'tan oradan buradan arkadaşıma paylaştığımda, bir yere paylaştığımda kaldığı yerden bu counter'ımız devam ediyor. Sayfayı da yenileseniz, gizli sekmede de açsanız, arkadaşınıza da atsanız kaldığı yerden hiçbir sıkıntı olmadan adres satırı değişmediği sürece devam ediyor. Bu videoda bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz e, teşekkür ederim. Bir dahaki videoda e, belki küçük bir örnek, bir proje, yani şundan daha gelişmiş bir Next.js projesi yapıp daha iyi anlayabiliriz. Daha değinmemiz gereken e, koskoca Zustand kütüphanesi var. E, bu sadece bir başlangıç ama ana kısımları da aslında bunlar. Yani e, yapması gereken işi Zustand aslında bu, bu gördüğümüz iki videodaki örneklerle yapıyor. Ama biz bunu ne yapabiliriz? Belki bir dahaki videoda duruma göre ya bir örnek yaparız veya gelip ne yapabiliriz? Hash storage'imizi değiştirebiliriz mesela. Hash storage'de adres satırından bunları almak yerine e, gidip bir A P I'dan bu değeri çekebiliriz veya bu değeri bir e, A P I'de set edebiliriz. Buradaki gibi. Yani burada biz nereye set ediyoruz bunu? İşte aldık, Windows'un location'ın hash'ine set ettik. E, böyle bir işlem yaptık.
Bunun yerine bunu alıp bir A P I'ye istek atabiliriz. A P I'de bunu bir veri tabanına kaydedebilir. Belki gerek var mı böyle bir şeye? Ee, bunun gibi REST A P I burada kullanabiliriz. Veya tutup burada bir cookie, cookie de set edebiliriz. Yani tarayıcıdan erişebileceğimiz e, her yere bir state'imizi saklayabiliriz. State'imizden değerleri alabiliriz. Tek yapmamız gereken buradaki üç fonksiyonu e, nasıl kullanmak istiyorsak ona göre tanımlamak, ona göre içeriğini doldurmak. Bu videomuzda bu kadar. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere.